Allah'ın gazabına çarpılırsın. İslam ciddiyet ister, tarikat ciddiyet ister. Anladın mı sen? Kur'an okumak ciddiyet ister. Bir adam Kur'an okurken çok zaruret bir şey olur. Ocak taştı, ev yandı, çocuk düştü bilmem ne bilmem. O zaman hemen sadakallahu lazım diyecek. Sadakallahu lazım demeden bırakamaz. Hemen sadakallahu lazım diyecek. Ondan sonra diyecek ya baksanıza şuraya çocuk düştü veya şu oldu veya kimse yok. Kendi kalkacak, bakacak, yardım edecek yani. Hemen sadakallahu lazım diyecek. Bir daha başlarken estaizu billah diyecek, başlayacak. Anladın mı sen? Öbür türlü ne oluyor? Adam açmış cüz okuyor veyahut da hatim okuyor veyahut da neyse. Ondan sonra yanına birisi geliyor. Sadakallahu lazım bir şey. Hemen nasılsın, iyi misin? O ona bilmem ne, o ona bir şey. Biraz daha okuyor. Böyle insanlar ben çok gördüm. Koca karılarda da çok var bu iş. Bizim koca karılarda çok var. Bizim Karadeniz'in koca karıları yani. Ben bunları mütehassısım bu işte yani. Çok neneler bilirim böyle. Ya okuyorsun da nene ya. Hani, hani aklı gittiyse Allah mazur sayabilir. Hemen yanındakine uşağım nasılsın bilmem. Aa sen de gel bilmem. Ya Kur'an okuyorsun. Kur'an okuyan kimle konuşuyor? Yemin etse başı ağrımaz. Vallahi Allah ile konuştum desin. E şimdi sen, seninle bir adam konuşurken ikide bir sağa baksa, sola baksa, telefona baksa, ona laf atsa, buna bilmem ne atsa, sen de ne dersin? Çok labali, lakayt olursun. Ne gayri ciddi adam ya.